Merhaba sevgili çocuklar, Dinimi Öğreniyorum 7. dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde imanın ikinci şartı olan meleklere imanı öğrenmiştik. Bu dersimizde de imanın üçüncü şartı olan kitaplara imanı öğreneceğiz. Sevgili çocuklar, kitabımızın 29. sayfasında kitaplara iman konusundan bahsetmiş. Biliyorsunuz sevgili çocuklar, bizi çok seven Rabbimiz hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmamızı ister ve bize mutlu olmanın yollarını öğreten kitaplar göndermiştir. Mesela okulda eğitim öğretim alabilmemiz için bir öğretmene ve kitaplara ihtiyacımız var, öyle değil mi? Aksi halde kendiliğinden öğrenmemiz çok zor. İşte Yüce Allah da onu tanıyabilmemiz, sevebilmemiz, emir ve yasaklarından haberdar olabilmemiz için kitaplar göndermiştir. Ayrıca bize geçmişimizi ve öldükten sonra da ahirette yaşayacaklarımızı da anlatan kitaplar göndermiştir. İşte biz bu kitaplara ilahi kitaplar diyoruz. Bu kitaplar Tevrat, İncil, Zebur ve son kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Sevgili çocuklar, Yüce Allah Tevrat kitabını Hazreti Musa aracılığıyla insanlara göndermiştir. Yani Tevrat kitabı Hazreti Musa'ya gönderilmiştir. Bir sonraki kitapta Zebur'dur sevgili çocuklar. Zebur Hazreti Davut'a gönderilmiştir. Evet, Zebur kitabı Hazreti Davut'a gönderilmiştir. Sevgili çocuklar, diğer kitabımızda İncil. İncil kitabı da Hazreti İsa'ya gönderilmiştir. Sevgili çocuklar, son kitapta Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir. Sevgili çocuklar, biz Müslümanların kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'a abdestsiz dokunmayalım. Kur'an okunurken saygıyla dinleyelim. Kur'an okurken öğrendiklerimizi yaşantımızda uygulayalım ve düzenli okuyup ezberleyelim. Kur'an-ı Kerim Allah'ın gönderdiği son kitaptır. İçindeki bilgiler bütün insanlar için geçerlidir.
Tek bir harfi bile değişmeden bize kadar ulaşmıştır. Dünyanın sonuna kadar bütün insanlığın hayat rehberidir. Okunması ve ezberlenmesi ibadettir. Dili Arapçadır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'den sonra başka bir kitap göndermemiştir. Kur'an-ı Kerim bize her konuda doğru yolu gösterir. Kur'an-ı Kerim bize dua etmeyi öğretir. Kur'an-ı Kerim bize ibadetlerimizi öğretir. Kur'an-ı Kerim güzel davranışları öğretir. Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna kadar okumaya hatim denir. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar ezberleyen kişiye de hafız denir sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, Kur'an-ı Kerim'i tanıyalım bakalım. Kur'an-ı Kerim bir defada ciltli bir kitap olarak peygamberimize gelmedi. Vahiy meleği Cebrail onu bölümler halinde peygamberimize getirdi. Hepsinin tamamlanması toplam 23 yıl sürdü. Kur'an-ı Kerim 610 yılı Ramazan ayında indirilmeye başlandı. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı geceye Kadir Gecesi denir. Cebrail'in peygamberimize getirdiği ilk ayetler ise oku emriyle başlıyordu. Peki İslam'ın ilk emrinin oku olduğunu biliyor muydun? Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümleye ayet denir. Ayetlerden oluşan bölümlere sure denir. Kur'an-ı Kerim'de 6236 ayet vardır. Kur'an-ı Kerim'de 114 sure vardır. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha, son suresi ise Nas suresidir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi, en kısa suresi ise Kevser suresidir. Sevgili çocuklar, kitaplarla ilgili güzel bir kıtamız var. Hemen beraber okuyalım. Allah'tan bize hitap gönderildi dört kitap. Tevrat, İncil ve Zebur, Kur'an'dır bizlere nur. Kur'an'dan bir ayet öğrenelim sevgili çocuklar beraber. Kur'an'ı ağır ağır tane tane oku. Müzzemmil suresi 4. ayet. Sevgili çocuklar, bir ayet daha öğrenelim beraber. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ver. Bakara suresi 201. ayet. Sevgili çocuklar, beraber bir hadis öğrenelim.
Hadis neydi? Peygamber Efendimizin sözüydü. Unutmayalım. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu başkalarına öğretendir demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beraber bir hadis daha öğrenelim. Kur'an'ı ezberleyip güzelce okuyan kişi şerefli meleklerle birliktedir. Kur'an'ı zorlanarak da olsa okumaya çalışan kişiye ise iki kat sevap vardır. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.